Sane, Osimhen, Dzeko, En-Nesyri, Aboubakar, Immobile, Ronaldo, Messi'nin toplam kupasını on oyuncuda geçmeye çalışacağım. Çok zor olacak ama geçmeye çalışacağız. İlk oyuncu Coutinho. Ortalama bir başlangıç. Bakalım ne olacak. İkinci oyuncudayız. Zoru deniyoruz ama geçmeye çalışacağız abi. Ramos geldi. Çok iyi. Bu adam Real Madrid'de dünyaları kazandı. Güzel, devam. Ramos'un gelmesi iyi oldu bence. Üçüncü futbolcudayız. Mertens. Tamam, ortalama. Çok yok ama ne yapalım. Dördüncü futbolcudayız. Mertens bir tık ortalamaya bozdu ama yapacak hiçbir şey yok. Pique. Abi Pique de Barça'da Şampiyon Ligi kazandı. Lig kupası kazandı. Süper Kupa kazandı. Yüksektir. Yüksek bekliyorum. Abi haydi. İyi kupalı oyuncular gelsin. Beşinci oyuncu. Ronaldinho. Güzel abi. Ronaldinho'yu severiz. Kraldır. Sıra altıncı oyuncuda. Aslında fena gitmiyoruz ama bakalım ne olacak. Pepe. Bak çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Adam Real Madrid'de kazandı. Pique gibi bu da. Kazanıyor abi. Beşiktaş'ta da kupası var. O yüzden güzel. Sıra yedinci oyuncuda. Oğlum bu arada hep defans geliyor ya. Niye böyle oldu? Erling Haaland geldi. Haaland'ın kupası şu an çok yüksek değil maalesef. Daha kariyeri yeni başladığı için kötü oldu. Çok kötü oldu. Sıra sekizinci oyuncuda. Sağlam gelsin. Di Maria. Di Maria'yı severiz. Kupası yüksektir diye düşünüyorum. dokuzuncu futbolcudayız. Bu sağlam gelirse güzel olur. Sneijder. Sneijder iyi. Bak iyi. Çok kupası vardır diye düşünüyorum. Son futbolcu. Her şeyi belirleyecek futbolcu geliyor abi. Zaten varsın, geç. Ah ah. Harry Kane geldi. Ya böyle işin ta... Adamın bir tane kupası var ya. Böyle bir şey var mı ya? Bir tane kupası var. Bir tane, bir tane. Ronaldo gelseydi bitmişti video. Heh, Harry Kane'de bir tane kupa var. Bilmiyorum geçtik mi? Çok zor. Çok zor.